Evet, bugün yedinci videomuzdayız. Farklı bir StoryBox çekiminde eski başkanımız Bekir Sıtkı Urganlıoğlu ve eşi Canan Urganlıoğlu. Hoş geldiniz öncelikle kanalımıza.
Siz de evimize hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Şeref
Teşekkür
Hoş bulduk.
verdiniz.
ederim.
Gerçekten enerjisi çok yüksek, çok keyifli bir ev.
Ha, sağ olun.
Ee, siz de sağ olun, sağ olun.
Sizlerle öyle oldu.
Çok teşekkürler. Ee, Bekir Başkanım, ben biraz e, geriye gitmek istiyorum. Siz yirmi yıl önce başkanlık yapmışsınız. Ondan önce de yani maşallah o kadar eski bir geçmiş var ki ben seksen dokuz doğumluyum. Siz benim doğduğum yıl Rotary'e girmişsiniz sanırım.
Evet, seksen dokuzda girdim, evet.
Ee, Rotary'yi o dönemde nereden duydunuz? Size kim tavsiye etti? O dönemi biraz anlatabilir misiniz bize?
E, Rotary'yi ben zaten o dönemde biliyordum ama yani dışarıdan e, bir yabancı bir dernek olarak biliyorduk.
Hı hı.
Yani bu işi çok iyi bilmeyenlerin bildiği gibi çok olumlu bakmıyordum aslında ben Rotary'ye o zaman. Mehmet eniştem, Mehmet Ünal Rotaryendi o dönemde.
Hı.
E, Rotaryen büyüklerim vardı tanıdığım. İstanbul'da beraber okuduğumuz abilerimiz vardı. Onlar da Rotaryendi. Mustafa Çaputçu falan vardı rahmetli olan.
Hı.
Mehmet eniştem sık sık görüştüğümüz için seni Rotary'ye alacağız, seni Rotary'ye alacağız diye, ya Bekir'i niye getirmiyorsun diye böyle yokluyorlarmış.
Hı hı.
Çok iyi bilmediğim için ben de pek üzerinde durmuyordum. Böyle üç beş defa söylediği zaman anlatır mısın bana enişte dedim Rotary'yi dedim. Anlattı. Anlatınca tabii bende de çok olumlu bir intiba bıraktı.
Hı hı.
O ara ben de beş vakit namaz kılan birisiydim. Yani camilere gidip camide cemaatle beraber kılıyordum.
Hı hı.
Öyle. Tabii özellikle belirli bir kesim, Rotary hakkında bilgisi olmayan kesimin Rotary hakkındaki şeyi olumlu değildi düşünceleri.
Evet.
Bir de esnaf olduğunuz için ticaretle uğraşıyorsunuz. Tabii onlar etkileyebilir diye ben de böyle bir gecikmiş bir rotaryenlik maceram oldu yani benim.
Durum oldu. Aslında şöyle, iki bin onlardaydı sanırım. Şu an üyelerimizden biri de çok benzer bir hikaye anlattı. Ben de dedi iki binlerin başında o kadar çok önyargım vardı ki Rotary'e dedi.
Evet.
E, kapısından geçmem dediğim kulübe bir yıl sonra üye oldum dedi. Ve inanın dedi, şimdi hatırlayamıyorum kim e, tavsiye etmiş. Yani o kadar bir bakış açısı değişmiş ki Rotary'e o birkaç ay içerisinde. E, çok benzer hikayeler, yıllar farklı ama aynı şekildeki süreçler.
Evet, evet.
Gerçekten insan Rotary'nin nasıl bir e, kulüp olduğunu, dünya çapında nasıl işler yaptığını anlayınca saygı duyup bu e, aileye girmek istiyor.
Tabii bir, bir de girdikten sonra da Rotary Kulübü, yani sizi tanıyan kişiler de diyor ki ha, bu Bekir buraya üye olduysa burası iyi bir dernek, iyi bir yer diyorlar.
Evet.
Onlar da önemli oluyor yani. E, genelde bütün arkadaşların zaten E, toplumda yeri olan kişilerdi o zaman da.
Hı hı.
Çok saygın kişilerdi.
Tabii.
Yani öyle bir maceram oldu.
Hı hı.
seksen dokuzda Metin Kömürcüoğlu'ydu.
Yani başkan.
Metin Kömürcüoğlu rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Metin abinin zamanında girmiştim.
Metül, e, Mehmet Ünal seksen altıda başkandı sanırım. Avukat Mehmet Ünal değil mi?
Avukat Mehmet Ünal.
Tamam.
Büyük eniştem benim.
Eniştemiz.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Oo, maşallah.
İki eniştem avukat Hasan Himmetli de eniştem.
O maşallah.
Evet.
Ben, ben de o videolar vasıtasıyla neler öğreniyor, öğreniyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
O akrabalık ilişkilerini ben de bilmiyordum önceden ama e, Mehmet Bey de bildiğim kadarıyla çok yeni üye e, kazandırmış kulübe.
Evet.
E, sizin gibi değeri de kazandırmış.
Kazan.
E,
Estağfurullah. Yani bütün üyeler değerli üyelerdi. Zaten biraz seçici bir kulüp yani siz de anlamışsınız. Öyle herkesi almazlar yani. Rotaryen olarak.
evet, tabii. Yani e,
İyi de yapılıyor aslında. Seçmek lazım yani.
ya tabii biz şimdi e, o sürece o kadar dikkat ediyoruz ki klasik bir dernek üyeliği değil bu.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Biz e, gelen birçok misafir oluyor toplantımıza. E, biz de e, misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlıyoruz. E, ama kulübe üye olmak demek aileye bir yeni birinin girmesi demek. O yüzden biliyorsunuz yani aileye herkesi almazsınız. Eve herkesi misafir almazsınız.
Tabii tabii.
Dışarıda oturursunuz ama aynı düstur yine devam ediyor.
Tabii.
seksen dokuzda kulübe girdiniz.
seksen.
E, yedi yıl sonra başkanlık koltuğuna oturdunuz.
Başkan oldum. Hatta benim iki sene bir gecikmiş başkanlığım oldu. Ee,
doksan dörtte olacaktınız.
işte Degiyat başkanlığım vardı.
Hmm.
Degiyat başkanlığım. Bir de bir büyüğümü ben öne alınmasını istedim.
Hı hı. Hı hı.
Benden önce o olsun başkan dedim. Ben sonra olayım dedim. Ee, yani öyle bir şeyimiz oldu. Ama hemen girer girmez ben e, üçüncü ayında üyelik komitesine bir arkadaşımız ayrıldı Rotary'de.
İki yıl. Hmm.
Onun yerine ben geldim.
Anladım.
Hatta orada çok ilginç bir şey yaşamıştık. İleride onu anlatırım size fırsat olursa.
Tabii tabii konuşuruz birazdan ama doksan altı yılında başkanlığınızda yani diğer üyelerden de duyduğum kadarıyla çok keyifli geçmiş sanırım. Çok güzel bir dönem geçirmişsiniz.
Çok çok güzel bir dönemdi. O benim dönemimde başkanlık eğitim seminerini burada yaptık. dokuz yüz kişilik falan bir katılım oldu.
Aa, hı hı.
Hasan abi söylemiştir, Hasan Himmet onunla şeyimizde yaptıysa.
Tamam, Hasan, Hasan Bey'in videosunda böyle bir şey konuşmuştuk.
Oradan kazandığımız parayla büromuzu almıştık.
Ee, ne güzel.
Evet.
<laughs> Ne güzel.
Oradan kazandığımız parayla almıştık. O bütün başkanların zamanı keyifliydi tabii de herkesin kendi başkanlığı daha bir keyifli oluyor.
Hı hı.
Yorucu oluyordu tabii biraz.
E, tabii kolay değil.
Çok sık seyahatler oluyordu bölge içinde.
Hı hı. Bölge içinde de geziler oluyordu muhakkak.
Evet, sonradan o bölgeleri biraz daha daraltmışlardı. Mesela yedi kulüp ayırmışlar. Daha önce on on iki kulüp falan geziliyordu.
Hı. Yanlış hatırlamıyorsam e, sizin başkanlık döneminizde de iki bin dört yüz kırkıncı bölge diye e, bir bölge yoktu diye hatırlıyorum.
otuz, otuzdan ayrıldı.
Daha evet.
iki bin otuzdan sonra biz iki bin dört yüz otuz bölgeydik. Biz dört yüz kırk sonra oldu.
Hı.
dört yüz yirmi Ankara'ydı.
Hı hı.
Ee, İzmir ve Bursa vardı.
Hı hı.
Sonra bizim kalabalıklaşınca kulüp, yani kulüpler ayırdılar.
Tabii.
İyi de yaptılar yani.
E tabii yani hem seyahatler daha zor olur, hem birleşmek daha zor olur.
Tabii tabii.
Başkanlık döneminizde hiç böyle unutamadığınız bir hikayeniz var mı? Veya bir projede olabilir, Denizli'de şöyle bir şey imza attık da diyebilirsiniz. Aslında biraz önce bahsettiğiniz çok güzel bir etkinlik yapmışsınız bölgeyle birlikte.
O etkinlik çok güzeldi. E, fakat e, bence en önemli proje, hatta kulübün en önemli projesiydi o. E, hemen şuradaki e, mühendislik fakültesi vardı Pamukkale Üniversitesi'nin.
Hı hı.
Mehmet Yüksel Hoca orada görevliydi.
Hı hı.
Makine mühendisliği bölümünde. Bilgisayara ihtiyacı vardı Mehmet Hoca'nın, yani oranın der, şeyin, e, okulun.
Hı hı.
E, elli bin dolarlık e, bilgisayar projesi yapıldı oraya. elli bin dolarlık bir bağışımız vardı. Bunu dile getirmemişlerse unutmuşlardır.
Vallahi ben de bilmiyordum açıkçası.
elli bin dolar, o, biliyorsunuz bunlarda bir kardeş kulüp buluyoruz. Yani on iki bin beş yüz dolar biz verdik.
Hı hı.
on iki bin beş yüz dolar bir kardeş kulüpten, yirmi beş bin dolar da vakıftan geldi.
Bölge, vakıfta.
elli bin dolarlık bir bağışımız var. Yani o çok önemli bir bağıştır yani çok.
Vakıf projesinin ne kadar zor bir süreç olduğunu biz çok iyi yaşadık son dönemlerde.
Zor bir süreç, evet.
Siz gerçekten bir farklı bir kardeş kulüp bulup onlardan da bir belli, belli meblağı alıp vakıftan da bu yardımı alabildiyseniz o dönem çok büyük iş yapmışsınız.
Evet. Aldık. Bir de şeydi bizim, ben e, takılıyorum onu, Polaris dostu bizim bütün e, rahmetli Nuri Sözkesen zamanında biz hepimiz Polaris dostu olduk.
Hı hı. O
Ben hatta onu Haris adam diyordum Polaris'e.
<laughs> Harisa'da.
Hatta o,
Haris adam diyordum. Ma- madalyamız var
<laughs>
o madalyayı ben kolye yaptım biliyorsun.
yani böyle şeyli madalyalarımız var.
Oo, evet doğru.
Ee, kendimiz o zaman da iyi bir para toplamıştık. Yani bin dolar o zaman çok rahatlıkla verilebiliyordu, veriyordu.
<laughs> Madalya benim de olsun dedi.
Şimdi biraz zor tabii insanların vermesi.
E, tabii şimdi biraz e, genel konjektür bir miktar daha değişti.
Hı.
E, ama yine biz de bu dönem biraz bu konuda uğraşıyoruz. Hani Polaris dostu üyelerimiz olsun diye.
İşte
Ama o dönem bütün üyeler Polaris dostuydu.
Polaris dostuydu.
Bir de
Hepimiz olduk. Böyle öyle bir şey koymuştu. E, hedef koymuştu.
bir dolar Nuri vardı.
Bir dolar, bir dolar diye.
Hı hı.
Yani herkes olmuştu. Bir de tabii Rotary'de bizim zamanımızda biraz daha bizim iş imkanımız, kendi imkanlarımız seyahat etmeyi müsaade ediyordu.
Ne güzel. Müsait. Hı hı.
Gidebiliyorduk. Gittiğimiz zaman da iyi dostluklar edinmiştik yani çeşitli bölgelerden.
Hı hı.
Önce biraz garipsedilerse sonra bizim Denizliler dediler ki, hatta aman ha dediler, Denizliler dikkat edin. Yani e, çok aktifler, çok çalışıyorlar diye. dokuz yüz kişilik biz asamble yapınca şaşırdılar. O bir rekordu yani Rotary'de. Şimdiye kadar hiç öyle bir katılım olmamışmış.
E, iki, kaç yılındaydı? iki bin, pardon doksan altı senesindeydi.
doksan altı senesiydi işte. Tam benim başkanlığımın eğitim semineriydi yani.
Doğru, sizin döneminizdeydi. Eğitim senesi.
Sizin doğduğunuz yıl oluyor.
Başkanlar B E S, B E S.
Evet.
<laughs>
Şey.
Hala B E S diye geçiyordu herhalde. Başkanlar eğitim semineri.
Evet, evet, evet.
O zamandı. Hatta ilginç bir anınız var mı demiştiniz. O anıda çok kalabalık tabii. Herkes orada salonda yemek masalarını ayarlamak, işte dans edecek pist ayarlamak falan büyük sorun oluyordu.
Hı hı.
Mehmet Yüksel hocamla Almut hocam da çok güzel dans ederler. Almanya eğitimlidir Mehmet hocam.
Hmm.
Çok güzel vals yaparlar. Bütün dansları iyi yaparlar. Özellikle valsi çok güzel vals yaparlar ikisi.
Ne cevherler varmış kulüpte.
Evet.
Ya.
Ve e, Vali falan dansa kalkmadan Mehmet Hoca açılışı yapardı. <laughs> Biz onu takılırdık hatta Sayın Vali buyurun falan diye. O gün geldiğinde kayıt yaptırırken bu başkanlar eğitim semineri artık gala gecesi, son gecesinde yaparken arkadaşlar <laughs> matbaadan dans saati diye pul bastırmışlar. Böyle pul gibi dans saati diye.
Da-
Mehmet Hocalar sizin dans saatiniz şu saatlerde ellerini pul. O da alınca şaşırdı. Bu ne ya falan dedi. E, hocam işte çok kalabalık olacak. Siz de dans etmeyi çok seviyorsunuz. Herkesin dansa kalkacağı saati ayarladık dediler.
Onu bile düşündünüz yani.
O öyle düşün ya. O çok çok enteresan bir yandı.
<laughs>
O saate kadar Mehmet Hoca dansa kalkmadı. <laughs> Yani o bekledi.
Ha, onu bekledi yani o.
Bekledi. E, çünkü e, dönemin bazı valileri kendileri dansa kalkmadan, dansa kalktıkları zaman dansa kalkmazlardı.
Ha, öyle bir düsturları vardı.
Öyle valiler de vardı. Yani vardı vardı.
Vardı vardı.
Zaten nezaketen de kalkmamak gerekiyor ama e, Mehmet Hoca tabii Almanya'da eğitim almışlar.
Tabii.
Onlar e, o tür şeylere pek dikkat etmezdi.
Ama çok güzel bir anekdot olmuş
Çok
Çok evet.
gerçekten.
evet, evet çok
Ve kalabalık bir toplantı olmuş. Çok verimli, güzel bir toplantı olmuş sanırım.
Çok kalabalıktı tabii. Yani dokuz yüz kişinin dansa kalktığını düşünün yani. Nasıl yani çok zor ayarlamanız falan yani.
Evet. Ya tabii bunun, bu işin organizasyonu da büyük bir ekip gerekiyor.
evet.
Ee,
O arada Dentrot, Pamukkale'de Dentrot diye Denizli Turizmciler Derneği vardı.
hı hı.
Ee, onun başkanı da benim fakülte arkadaşımdı.
Hmm.
Gerçi fakültede tanışmadık biz ama buraya gelince tanıştık onunla.
Hı hı.
Hatta ben o ara onlara bir proje sundum. Dedim ki bakın burada oteller farklı farklı yerlerde. Belediye ile anlaşın dedim. Merkez boştu o zaman. Burada dedim size bir kongre merkezi gibi bir yer versin. Ve bunları dedim otellerden yerin altından dedim bağlantı kurun. Şimdi dedim siz burada bin beş yüz kişilik, iki bin kişilik konferanslar yapamıyorsunuz. Eğer bunu yaparsanız dedim hem burası gelişir hem de dedim Denizli'ye çok büyük katkısı olur dedim. Çok yani olumlu baktı Kenan. Kenan da arkadaşım. Fakat belediye öyle bir yer tahsis edemedi.
Hı hı.
Etmeyince de o iş kaldı yani.
Öyle kaldı.
Evet. E, Rotary'de biliyorsunuz hep sivil toplum örgütü olarak yerel yönetimlerle beraber proje yapın derler.
Hı hı.
Çünkü yerel yönetimlerle yaptığınız zaman sahiplenme daha kolay oluyor.
Evet, doğru. Çok doğru. Ve uzun vadeli oluyor.
Ama tabii uzun vadeli oluyor. Çünkü onlar da bakıyorlar bu iş önemli. E, maddi yönü Rotary zaten çözüyor. Organizasyon yönünü çözüyor. Hazır proje getiriyor. Yani yapması lazım. Ama her şeyi biz yaparız deyince yavaş yavaş insanlar elini ayağını çektiler tabii. Şimdi şimdi biraz değer vermeye başladılar.
Ee, bu dönemler, e, bu iş biraz daha hareketlendi.
Evet.
Muhtemelen iki bin yirmi beşte ve önümüzdeki yıllarda, e, bu, e, iletişim daha da artacak ve yani daha güzel meyveler göreceğiz inşallah.
Daha iyi olacak tabii. Bence de.
doksan altıda başkanlığınız Sonra iki bin üçte sanırım bir bölge saymanlığınız var. Veya iki bin dörtte miydi? Bölgede de görev aldığınızı biliyorum.
iki bin beşte
Pardon, sekreterliğiniz var sanırım.
e, Altan abimin guvernörlüğü zamanında sekreterliğim var benim.
Hı hı.
E, bölge sekreterliğim var.
Hı hı.
elli iki tane kulüp bağlıydı bana. Ama orada evet ben de yoruldum ama esas Nilgün Hanım'ın çok büyük emeği vardı, bizim kulüp sekreterimizin. Çok büyük katkısı oldu onun.
Hı hı. Hı hı.
Bütün arkadaşların oldu. Aslında biz Altan abiyi biz e, ikna ettik. Abi guvernör olacaksın. Sen ne görev verirsen biz hazırız dedik.
Arkandayız dediniz.
Arkandayız dedik. Ve Altan abi kabul etti. Allah rahmet eylesin. E, kabul edince bir gün Altan abi, Metin abi, ondan sonra galiba Hasan abiydi. Mağazaya geldiler benim. Bir ziyarete geldik seni diye.
Hı hı.
Kahveleri içerken sen dedi bana söz vermiştin dedi Altan abi. Ne görev verirsen hazırım demiştim dedi. Abi hazırım dedim ben. Ne görev verirsen hazırım dedim. Bölge sekreteri olacaksın dedi. Peki abi dedim, sen uygun gördüysen olurum dedim. Teşekkür etti. Öyle bir başladık. O dönem yalnız çok yorucuydu tabii. elli iki tane kulübü ziyaret ediyorsunuz yani.
Ve yani bunlar da şehir içi değil yani birçok farklı şehre gidiyorsunuz.
E, iki tane şehir içinde vardı. Diğerleri hep şehir içi. En yakını işte İzmir oluyordu öyle.
İzmir, Bursa, e, Muğla tarafı.
Bursa'da artık Bursa yoktu bizim o dönemde. Bursa'dan yoktu. İzmir artık.
Ha, Bursa sonradan e, eklendi değil mi bu bölgeye?
Sonradan evet eklendi oldu öyle.
Doğru, doğru.
Ama güzeldi yani.
Keyifli bir bölge görevi dönemi geçti.
Çok keyifli. Yani çok farklı dostlar tanıdık tabii.
Ne güzel, ne güzel. Zaten Rotary'nin en büyük de artısı uzun vadede güzel dostluklarınız birikiyor ve bu sizin için uzun vadede yani kaymağını yediğiniz bir e,
Aynen öyle.
Evet. E, yaşam kültürü oluşturuyorsunuz.
süreç olmuş oluyor.
Yani çok farklı, evet.
Okul gibi. Değil mi?
Okul gibi. Çok farklı kişilerle tanıştık yani.
Okul gibi.
Tabii.
Öyle der, <clears throat> pardon. Öyle derdi Bekir. İyi ki Rotary'e girmişim. Okul gibi pek çok şey öğreniyorum. Bilgim var ama daha yeni şeyler öğreniyorum diye.
Hı hı.
Evet.
Okul gibi, aile gibi.
Ya aslında yani hem topluma e, elinizden gelen yardımı yapıyorsunuz, hem kendiniz kişisel olarak e, bambaşka bir noktaya gelmiş oluyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Yani kişisel gelişim açısından da çok
Pek çok şey öğreniyorsunuz. Tabii,
Tabii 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 tabii.
kıymetli.
tabii, tabii.
Çevresel olarak da çok farklı çevrelerden e, insanlar tanıyorsunuz.
İnsanlarla tanışıyorsunuz. Aynen.
E, yani gerçekten e, hani hepsi bir arada derler ya, gerçekten Rotary'de böyle bir durum söz konusu.
Çevreniz genişliyor.
Tabii.
Hala da böyle. E, o anlamda üyelerimiz de çok memnun.
Değil.
Uzun yıllarınız geçmiş e, Rotary'de. Hem başkan olarak, hem üye olarak, hem bölgede sekreterlik yapmış birisi olarak,
Evet. Evet.
Asistan başkanlık da yaptım.
e, yani e, asistan başkanlık da döneminiz de oldu.
O önceden onu da yapmıştık, evet.
Yani gerçekten dolu dolu geçirmişsiniz. E, bu dönemde e, eminim tek başınıza bu işleri yapmamışsınızdır. Eşiniz de çok yardımcı olmuştur diye tahmin ediyorum.
E, sağ olsun. E, oldu tabii çok yani. Ben biraz titiz bir insanım. E, ama e, eşim her zaman bana yani daha anlayışlı davrandı öyle. Çocuklarımızla zaman ayıramadık mesela bazı şeylerde.
Tabii.
Evet.
Hı hı.
Tam da
Bu dernek işleri olunca ona zaman ayırıyorsunuz. Çünkü söz verdik artık. Bir de girdiğiniz zaman yapmanız gerekiyor onlara.
Hı hı. E, tabii.
Özellikle seyahatlerde çok Yorucu oluyordu. Sağ olsun hiçbir zaman ben gitmeyeceğim demedi. Hep beraber gittik her yere yani.
Ne güzel. Yoldaşınız oldu yani.
Yoldaşım oldu, evet. Yoldaşım oldu.
Ne güzel. Yani bu özellikle der- dernek işlerinde, yani Rotary'de eşlerin e, görevi çok önemli.
Evet.
E, yani onun, hep biz kendi içimizde de konuşuyoruz. Kıymetini bilelim eşlerimizin diye. E, gerçekten çok önemli.
Çok önemli, evet. Eşler, evet.
E, buyurun buyurun.
Ama işte pardon lafınızı kestim. Eşler arasında da bir dayanışma oluyor.
Hı hı.
Hani e, artık kardeş gibi, arkadaş gibi oluyorsunuz. Büyüklere hani saygı duyuyorsunuz. Onlar sizinle bazı şeyleri paylaşıyor. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Pek çok şey öğrendim yani ben de Rotary'de. Ee, çok güzel günlerimiz oldu. Hele ocak başları oldu mu çok heyecanlanırdık
Hı hı.
Evet, o çok önemliydi.
böyle. Herkese tek tek telefon açarız, bekleriz mutlaka buyurun diye.
Hı hı.
Gelmeyen olmazdı. Çok güzel geçti yani.
Ne güzel. Çok güzel anı- anılar biriktirdim diyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle çok güzel anılar biriktirdim.
Aslında e, deneyimli rotaryenlerin yeri geldiği zaman e, toplantılarda falan bazı şeyleri müdahale etmeleri çok önemli.
Hı hı.
E, müdahale etmedikleri zaman sıkıntılar olabiliyor. E, biz işte bu büromuzu alırken, şu andaki büroyu alırken ondan önce başka bir yer alınmıştı.
Hı hı.
Başka bir yer alınmasında da e, rahmetli Musa Kazım Manasır, Hasan Himmetli, Metin Saydıl'a kulüp olarak yetki verilmişti. Sizin beğendiğiniz yere, pazarlık ettiğiniz yer bizim için kabuldür, alacağız orayı diye. Saltak Caddesi'nde bir yer almışlardı onlar. Uygun fiyatla alınmıştı. Yatırım yapılacak bir yerdi.
Hı hı.
E, fakat derneklerde bunun kararının alınması gerekiyor. Kararın alınmasından sonra da tapu alınması gerekiyor. Kaporayı falan veriyorlar. Tamam, duyuruyorlar arkadaşlar. Tamam. Bir genel kurulda, yani bir toplantıda genel kurul yapılacak oldu. Orada yedi sekiz tane arkadaşımız buranın uygun olmadığı konusunda şey yaptılar.
Hı hı. Eyvah, muhalefet ettiler.
Muhalefet ettiler. Hatta çok az konuşan bir büyüğümüz iki sayfa yazı yazıp gelmiş. Kişi çıktı kürsüden okudu yani böyle. Fakat hiç kimsede ses yok. Hiç kimsede ses olmayınca ben de dayanamadım.
Bu iş kaldı. Hı.
Söz istedim. Dedim, abi dedim sen normal zamanda bile zaten çok az konuşan birisin dedim ben. Şimdi iki sayfa dedim yazı hazırlayıp gelmişim. Bunu dedim okudum bize dedim ben. Biz dedim bu büyüklerimize yetki verdik. Alınsın dedik. Sizin alındığınız yer bizim için kabulümüz dedik. Bu dedim yasa gereği yapılan bir şey. Kapora alınmış bu yer, kapora verilmiş bu yer alınmış. Şimdi dedim buna itiraz etmenizin dedim anlamı nedir dedim ben. Ne anlamı var dedim. Böyle, böyle deyince tabii sustular. yedi sekiz kişi muhalefet etmişti. Tabii karar alındı, alındı o yer. Sonra satıldı. Burası alındı.
Hmm.
Yani bu tür şeyler de oluyor. Bazen işte o zaman benim biraz önce saydığım büyüklerin müdahale etmesi gerekirdi. Susuyorlar. Susmamak lazım.
Ya aslında şöyle, bizim e, yani ben de işte Denizli Rotary Kulübü'ndeki yedinci senem diyebilirim. E, Benim e, üye olduğum dönemden beri e, bize hep destek olan, yol gösteren e, büyüklerimiz var kulüpte üye olarak. E, biz hep onlara söylüyoruz. Lütfen aklınızdakileri bize söyleyin.
Tabii.
Çünkü biz sonuçta e, birçok farklı genç olarak yeni e, üyeleriz. E, kulübü belli bir şekilde yönlendiriyoruz. E, ama bu, sağ olun, çok teşekkürler.
Yo, maşallahınız var, iyi götürüyorsunuz.
Ama yani onların orada bulunması da bize böyle nokta atışı olarak e, biraz yol göstermeleri bizim için o kadar önemli ki.
Tabii, tabii.
Uzun vadede doğru yere gitmemiz için e, bizim için çok büyük bir nimet.
Tabii, tabii. Tabii.
E, sağ olsunlar. E, yani eski üyelerimiz hala bizimle birlikte. E, sizin gibi çok değerli eski üyelerimiz de var hep görüştüğümüz.
Hepsi değerli üyelerimizin tabii.
E, yani o konuda bir e, sıkıntımız yok çok şükür.
İyi, çok iyi, çok sevindim, çok sevindim.
E, hatta ben şunu da sorayım. E, şimdi kulübümüz iki binlerin başında e, yavaş yavaş e, üye kaybetmeye başlamıştı. E, iki bin onlarda biraz daha az üyemiz vardı. Şimdi yavaş yavaş toparlanmaya başladık. E, önümüzdeki yıl e, otuzu geçeceğiz e, inşallah bir aksilik olmazsa.
Çok iyi.
Şimdi yeni nesil rotaryenlerimiz de var. E, genç rotaryenlerimiz var. E, siz tabii yılların tecrübesi olarak onlara söylemek istedik, istedikleriniz var mı? E, onlara tavsiyeleriniz varsa onları da dinleyebiliriz. Çünkü sizin hem bölgede hem kulüpte çok farklı e, tecrübeleriniz var.
<laughs> Estağfurullah. Bütün, e, vallahi çok iyi bir okula gelirler. Yani gelirlerse Rotary'e. Bu büyüklerinizi ben biliyorum, devam edenlerin birçoğunu.
Hı hı.
Zaman zaman bana da söylüyorlar ama biraz önce anlattığım gibi pek fırsat bulamıyorum.
Hı hı.
E, biraz seçici olmanızı ben isterim yani.
Hı hı.
E, şimdi bin dokuz yüz beşte kurulmuş bir kulüp burası, yani Rotary kulüpleri. bin yirmi beş, yani yüz yirmi yıllık bir geçmişi var.
Tabii yüz yirmi yıllık, evet.
Ve inanın onda tüzük değişikliği falan yapıldığı zaman bir sene sonra yapılıyor. Bir sene tüzük üzerinde çalışıyorlar, bir sene sonra karar alınıyor. Biliyorsunuzdur bunları gerçi yani.
Hı hı.
Karar alınıyor. Üyeliğin alınması konusundaki tüzüğün önerdiği bütün şartları bence uygulamanızı özellikle öneririm size. Her sene yüzde on büyüme şartı vardı o zamanlar. O biraz sıkıntı yaratıyor tabii.
Hı hı.
Yani şimdi yirmi kişiyken iki kişi alırsınız da elli dokuz kişiyken altı kişi almanız falan sıkıncalı oluyor.
Hı.
Yani bulmanız zorlaşıyor.
Tabii. Tabii biz de yani bu konuda çok hassasız açıkçası. Yani yeni e, üye adaylarımız da oluyor.
Çok.
Onun dışında e, dışarıdan gelen e, arkadaşlarımız, misafirlerimiz de oluyor. Ama bu süreçlere çok titizlikle bakıyoruz. E, çünkü bu ailenin e, hani kendi içinde bu samimiyetle devam etmesi yoluna çok önemli. Bu olmadı mı e, kendi içinde de bir husumet çıktı mı zaten bu projeleri de etkiliyor. Hiçbir verimli bir proje de e, ortaya çıkmıyor.
Tabii.
Yani sonuçta Rotary'nin amacı kendinden önce hizmet. Siz topluma hizmet edemedikten sonra kulübün var olma amacı ortadan kalkmış oluyor zaten.
O tabii bir kişi bile böyle iyi seçemediğiniz bir kişi bile o sizin ahenginizi bozar.
Tabii. Hı hı.
Hoş olmayan bir durum çıkabilir yani.
Yani e,
Temsilde sorunu yaşayabilir yani. O da olur.
tabii.
Yani o da ayrı bir hikaye oluşturabilir.
Evet. Yani ya, yaşadık, yaşadık.
Çok şey yaşamışsınız gerçekten e, Rotary hayatınızda.
Siz de yaşayacaksınız yani güzel şeyler yaşayacaksınız.
İnşallah.
Kardeş kulübe gittik Almanya'ya.
Ha, Almanya
Evet.
Regensburg'a.
ziyaretiniz de oldu.
Evet.
Regensburg'a, evet, Regen, Regensburg'a
Nereye gitmiştiniz?
Regensburg'a.
gitmiştik.
Ha, tamam. O, o hikayeleri duyduk. Yani Regensburg'a gidilen e, dönem,
Evet.
Gittik.
e, o e, gezi de çok keyifli olmuş duyduğum
Çok keyifli oldu.
Çok keyifliydi.
kadarıyla.
Yani bizi çok iyi ağırladılar.
Çok iyiydi.
Onları da biz burada ağırladık.
Hı hı.
Yani zaten öyle oluyor karşılıklı.
Evet, doğru. Hı hı.
O çok ilginç bir şeydi o yani. Geziydi. Farklı kültürlerin insanlarıyız tabii.
Hı hı.
Almanlarla. Bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmıştı. Osmanlı'nın son döneminden kalma bu asker eğitmenleriyle falan burada başlayan, tabii o bir tarihsel bir hikaye, o ayrı bir şeydi ama bir yakınlıkları var tabii Türklerle.
Bir, tabii. Hı hı.
Yani öyle.
Ee, Canan Hanım tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet,
Sağ olun.
Estağfurullah, sağ olun.
muhabbet oldu. Ee, çok güzel ağırladınız bizi. Başkanım çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Yani böyle sizleri görmek, hepiniz pırıl pırılsınız maşallah
Çok sağ olun.
Maşallah.
gözlerinizi. Ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun. Toplantılara daha sık bekliyoruz.
Geleceğim, söz verdim, geleceğim.
Tamam. Sözümüzü aldık arkadaşlar.
Geleceğim, geleceğim. Bundan sonra geleceğim inşallah. Daha sık geleceğim yani.
İnşallah.